Merhabalar yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Jüpiter'in İkizler Burcu transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. İkizler Burcu'ndaki transitin siz on ikinci evden alacaksınız. Ne zaman alacaksınız? otuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihi ile on Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında yaklaşık bir yıl boyunca on ikinci evinizde transit eden bir Jüpiter'den bahsediyoruz. Şimdi on ikinci eve giren Jüpiter aslında ruhani bir ev olduğu için ya da böyle spiritüel bir ev olduğu için E, ruhsal anlamda korunduğunuz, böyle hani e, sağlık, psikolojik sağlık anlamında korunduğunuz bir döneme girdiğinizi söyleyebiliriz. Özellikle e, Satürn'den gelen etkilerle birlikte belki zorlayıcı bir süreç yaşıyorsanız e, bu sürecin e, Jüpiter'le daha hafifleyeceğini düşünmekteyim. on ikinci ev aynı zamanda gizli düşmanlıklar evidir. Bu noktada belki de e, Jüpiter'in bu eve girmesiyle birlikte gizli düşmanlarınız hakkında farkındalık ve şifalanmalar yaşayabilirsiniz. Yani aslında arkanızdan, arkanızdan dönen bir iş vardır ama Jüpiter sayesinde oraya büyüteç etkisi yaratarak e, fark etmenizi ve e, orayı şifalandırmanız için elinden geleni yapacaktır. Keza e, gene on ikinci ev hastaneler ve sağlık süreciyle ilgili olduğu için var olan bir sağlık gündeminin tetiklenmesi ve buna bağlı olarak hastane, hastaneler ve şifalanma süreci yaşayabilirsiniz. Sadece şunu söyleyebilirim. Jüpiter girdiği alanda şifa getirir. Bu anlamda eğer böyle bir rahatsızlık nüksederse bile aslında şifasıyla birlikte geleceğini düşünmekteyim. Bu noktada e, hani sağlık problemlerini de daha pozitif yorumlamakta, yani sizi daha büyük bir dertten kurtarmak için şu an aşikar bir şekilde ortaya çıktığını, e, belki de bu yüzden ortaya çıktığını söylemeye e, söylemek lazım. lazım. Bu noktada da Jüpiter'in aslında şifasının kısa bir şekilde geleceği ve kolaylıkla size akacağını söyleyebiliriz. on ikinci ev aynı zamanda dediğimiz gibi uzaklarla alakalıdır. Uzaklara yapacağınız seyahatler ve bununla alakalı gelişmeler söz konusu olabilir. E, bu noktada sadece kontrol dışı olayların hayatınızda biraz fazla aktığını, yani siz ne kadar plan yaparsanız yapın birdenbire hani e, hiç planda olmayan bir sürecin e, çokça çoğaldığı hissettiğiniz bir dönem olabilir. Sadece sağ melek yanınızda gibi bir hisse, hisse kapılmanız aslında bu Jüpiter'den dolayı olacaktır. Evet yükselen yengeçler, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi ben eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu transitin hepimize en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.